Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere belirli konu başlıkları altında bilgisayarınızı nasıl hızlandırabileceğinizin yöntemlerini anlatacağız. Şimdi bu işlemleri yapmadan önce en başta belirteyim. Bu işlem olan bilgisayarınızı ekstrem bir seviyede hızlandırmaz. Sadece bilgisayarınızı daha verimli halde kullanmanızı sağlar. Yani olabilecek en hızlı hale getirir. Yani şöyle bir şey olmaz. Şimdi atıyorum bende Ryzen beş işlemcili bir bilgisayar var. Bu bilgisayarı ben Ryzen dokuz seviyesindeki hıza çıkartayım diye bir şey yok. Bizim burada yapacağımız şey sizin elinizdeki Ryzen beşi en maksimum gücüyle kullanmak. Birinci yöntemimiz olan Windows güç ayarları. Bilgisayar hızlandırma yöntemleri arasında en önemlilerinden biri basit ve ilgisiz görünse de güç tasarrufu modudur. Windows onun güç tasarrufu planını kullanıyorsanız bilgisayarınızı hafif de olsa yavaşlatıyorsunuz. Güç planınızı güç tasarruf modundan yüksek performans ya da dengeli olarak değiştirmek size hafif de olsa performans artışı sağlayacaktır. Bunu yapmak için denetim masası uygulamasını başlatın. Donanım ve ses kısmına tıkladıktan sonra güç seçeneklerini seçin. Açılan sayfada dengeli veya yüksek performans seçeneklerini seçip kaydettiğinizde bilgisayarınızı belli bir miktarda hızlandırmış olacaksınız. Fakat şöyle bir sıkıntı olabilir. Yeni nesil Ryzen işlemcilerde yüksek performansı almak bilgisayarınızın boştayken bile sıcak çalışmasına sebep olabilir. Yeni nesil Ryzen işlemcilerde yüksek performans yerine dengeli seçeneğini kullanmanızı tavsiye ederiz. İkinci yöntemimiz ise bilgisayarımızda düzenli olarak virüs taraması yapmak ve bilgisayarımızı mümkün olduğunca temiz tutmak olacak. Şimdi virüs taraması olarak Microsoft'un kendi antivirüs programı yeterince hafif bir program. Ama eğer ki başka antivirüs programları kullanıyorsanız bu antivirüsün belli başlı seçenekleri var. Şimdi diyelim ki siz Microsoft yerine başka bir antivirüs programı kullanıyorsunuz ama bu antivirüs programı daha etkili çalışmasını istiyorsunuz. Bunun için belli başlı seçenekleri açtınız. Bu seçenekler bile arka planda çalışmaya, antivirüs programı daha çok çalışmaya devam edeceği için bilgisayarınızda hızda etkisi olacaktır. Bilgisayarınızı temiz tutmak konusuna gelirsek kullanmadığınız gereksiz programları silebilirsiniz. Arka planda çalışan ama bir işinize yaramayan programları arka planda çalışmasını engelleyebilirsiniz. Üçüncü yöntemimiz ise bilgisayarınızı güncel tutmak olacak. Bilgisayarınızı güncellemek için Windows'un başlat butonuna tıkladıktan sonra ayarları açabilirsiniz. Orada Windows güncelleştirmeleri diye buton göreceksiniz. Güncelleştirmeleri denetleye bastığınızda güncelleme işlemlerini Windows kendisi halledecektir. Bu işlemleri en az iki haftada bir yapmanızı tavsiye ediyoruz. Dördüncü yöntemimiz ise açılışta otomatik başlayan gereksiz programları devre dışı bırakmak olacak. Bilgisayarınızın performansı aynı anda çok program açıldığında düşebilir. Birçok sistem üreticisi Windows'a bilgisayarınızı başlatır başlatmaz kendi programlarını çalıştıracak şekilde ayarlar. Bu da sisteminizin performansının düşmesine neden olur. Bu gereksiz programları kapatmak için Windows çubuğuna sağ tıklayıp görev yöneticisini açtıktan sonra başlangıç sekmesine gelip gereksiz olduğunu düşündüğünüz programa sağ tıklayıp programı devre dışı bırakabilirsiniz. Devre dışı bıraktıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekecektir. Çünkü o program zaten açık olacaktır ve bir sonraki yeniden başlatmanızda o program artık açık olmayacaktır. Beşinci yöntemimiz ise daha önceden kaldırdığınız programların artıklarını silmek. Bunun için Windows ve R tuşuna bastıktan sonra yüzde işareti temp Yüzde işareti yaptıktan sonra Enter'a bastığınızda oradaki geçici dosyaları göreceksiniz. Bu geçici dosyalar tamamen zararsızdır silmesi. Silip bilgisayarınızı yeniden başlatabilirsiniz. Buna ek olarak ise daha önce sildiğiniz programlar için işe yaramayacaktır. Fakat şu an bilgisayarınızda yüklü olan ama silmek istediğiniz programlar için internette bu işlemi yapan programlar var. Programı seçtikten sonra hem programı hem de bilgisayarınızda bıraktığı kalıntıları da programlar siliyor. Altıncı yöntemimiz ise ücretli bir yöntem olacak. Bu yöntem parça yükseltme. Bilgisayarınızda eğer S S D yok ise hard disk kullanıyorsanız hard diskten S S D'ye geçtiğinizde ciddi anlamda bir hız farkı göreceksiniz. Yeni bilgisayar alan arkadaşlar belki bilmiyorlardır. Bilgisayarlarınızdaki RAM'ler eğer X M P destekliyorsa BIOS'tan bu ayarı açmamışsanız bu ayarı açmak bilgisayarınızın hızını etkileyecektir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayarımızı hızlandırma yöntemlerinden bahsettik. Umarım faydalı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.